Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere popüler olduğu söylenen ama aslında zamanınızı tüketen kitaplardan bahsedeceğim. Evet, yanlış duymadınız, okuduysanız, belki de hayatınızda gerçekten boşa zaman harcadınız. Hazırsanız, başlayalım. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu bazı okurlar için zaman kaybı olarak görülüyor çünkü kadın karakterin hayatını tamamen bir adama adaması, bireyselliğini ve kimliğini kaybetmesi rahatsız edici bulunuyor. Aşk adı altında sunulan bu hikaye, aslında sağlıksız bir takıntıyı romantize ediyor ve karakteri tek boyutlu, edilgen bir figüre dönüştürüyor. Zweig'in dili güçlü olsa da, anlatının tek yönlü ve tekrar eden bir yapıya sahip olması, derinlikten çok yüzeysel bir travedi hissi uyandırıyor. Sonuç olarak, kitabın mesajı ve karakter tasviri, birçok okur için etkileyici olmaktan çok sinir bozucu ve anlamsız bir hale geliyor. Yabancı, bazı okurlar için etkileyici bir varoluşçu başyapıt olsa da, diğerleri için tam anlamıyla bir hayal kırıklığı. Ana karakter Meursault'un duygusuz, kayıtsız ve neredeyse robotik hali, okura derin bir yabancılaşma hissi verse de, bu soğuk anlatım birçok kişi için sıkıcı ve anlamsız geliyor. Kitap, insana herhangi bir duygu veya düşünce katmadan, olayları sönük ve mekanik bir şekilde anlatıyor. Absürdizmin altını çizmek yerine, Camus sanki hiçbir şey anlatmıyormuş gibi bir his uyandırıyor ve bu da birçok okur için kitabı overrated bir deneyim haline getiriyor. Ayışığı Sokağı, Stefan Zweig'in diğer eserlerine kıyasla zayıf kalan, okuyucunun içine girmekte zorlanacağı bir öykü kitabı. İçinde beş farklı hikaye barındırıyor olsa da, çoğunun sonları aceleye getirilmiş, karakterler derinlikten yoksun ve olaylar yüzeysel bir şekilde aktarılmış. Zweig'in güçlü betimlemeleri ve psikolojik derinliğiyle tanınan tarzı bu kitapta eksik kalmış gibi görünüyor. Öykülerin kısa olması nedeniyle okuyucu karakterlerle bağ kuramıyor, olayların içinde kaybolamıyor. Eğer kısa ve etkileyici bir kitap arıyorsanız, bu kitap beklentilerinizi karşılamayabilir. Stefan Zweig'in adı olmasa, aldığı puanı bile hak etmeyecek kadar sıradan bir eser.
Delifişek, Şeker Portakalı serisinin son kitabı olarak Zeze'nin çocukluktan ergenliğe geçişini anlatıyor. Ancak bu geçiş, okurların sevdiği o masum, hayalperest çocuğun yerini daha asi, daha karmaşık bir karaktere bırakmasıyla hayal kırıklığı yaratabilir. Kitap, Zeze'nin iç çatışmalarını ve büyümenin getirdiği duygusal gelgitleri başarılı bir şekilde yansıtsa da, serinin önceki kitaplarındaki o sıcak ve dokunaklı atmosferden oldukça uzak. Olay örgüsü ve dil açısından da serinin ruhuna tam olarak uyum sağlayamıyor. Şeker Portakalı ve Güneşi Uyandıralım'ın duygusal etkisini bekleyenler için tatmin edici bir devam kitabı olmayabilir. Seri tamamlamak isteyenler için okunabilir ama olmasa da eksikliği hissedilmeyecek bir kitap. Posta Kutusundaki Mızıka, edebi değeri fazlasıyla abartılan kitaplardan biri bana göre. İçinde birkaç altını çizdiğim cümle olsa da, genel olarak bana, e, ne oldu şimdi, hissiyatı veren kişisel gelişim kitaplarının bıraktığı havayı yaşattı. Kitabın dili samimi ama derinlikten uzak, eğer içeriğinden alıntıları çıkarsak geriye beş on sayfa bir şey kalıyor. Mektup desen değil, deneme desen değil, hikaye desen hiç değil. Bir de kendini öyle bir övüyor ki, sanki büyük bir hayat felsefesi oluşturmuş da bizlere aktarıyor. Ama gerçekte, içinde hiçbir özgünlük olmayan, klişe cümlelerle doldurulmuş, mistik havaya büründürülmüş bir anlatı. Ikigai kitabı, Japonların uzun ve mutlu yaşam sırlarını anlattığını iddia ediyor ama aslında bildiğimiz şeyleri tekrar etmekten öteye geçmiyor. Asya kültürüyle ilgilenen biriyseniz, kitapta yeni bir şey bulmanız zor. Sağlıklı beslenmek, hareketli olmak, erken kalkmak gibi klasik öneriler sıralanmış ama derinlemesine bir analiz ya da farklı bir bakış açısı yok. Meditasyon teknikleri ve yaşlılarla yapılan röportajlar güzel detaylar olsa da, anlatım çok dolaylı ve gereksiz uzatılmış. Sonuç olarak, büyük vaatlerle satılan ama beklentiyi karşılamayan, pek de akılda kalıcı olmayan bir kişisel gelişim kitabı olmuş. Canan Tan'ın İz kitabı, belirgin bir odak noktasına sahip olmayan, birçok farklı konuya değinen bir hikaye sunuyor. Başlangıçta bir intiharın ardındaki sır üzerine yoğunlaşsa da ilerleyen bölümlerde aile ilişkileri, geçmiş hesaplaşmalar ve farklı şehirlerin betimlemeleriyle dağılan bir anlatıma dönüşüyor. Karakterler arasındaki ilişkiler detaylı işlenmiş olsa da, konunun sürekli yön değiştirmesi hikayenin derinliğini zayıflatıyor. Anlatımın fazlasıyla dramatize edilmesi ve betimlemelerin yüzeysel kalması da hikayenin etkisini azaltıyor. Kurgusal olarak güçlü bir beklenti oluştursa da, ilerledikçe bu beklentiyi karşılamakta zorlanıyor.
Edip Cansever'in Gelmiş Bulundum kitabı, şiirde derin anlamlar ve düşündürücü sözler arayan okurlar için pek tatmin edici olmayabilir. Şiirlerinde yer yer etkileyici dizeler bulunsa da, genel olarak metinlerin anlam dünyasına girmek zorlayıcı olabiliyor. Şiirin insana iyi gelen bir yanı olduğu düşünülürse, bu kitaptaki dizeler herkes için aynı etkiyi yaratmayabilir. Huzursuzluk romanı, isminin hakkını veren bir şekilde baştan sona rahatsız edici bir atmosfer sunuyor. Sunduğu konu oldukça çarpıcı olsa da, işleniş biçimi bazı yönlerden eksik. Anlatının sürükleyiciliği sayesinde okunabilirliği yüksek olsa da, birçok noktanın yeterince derinleştirilmediği hissediliyor. Özellikle inanç ve kültürel unsurların ele alınış biçimi tartışmaya açık bir noktada. Bazı anlatılarında batıl inançları İslam'ın temel parçası gibi sunması, inanç olgusunun yorumlanışı açısından rahatsız edici bulunabilir. Kitabın başkahramanı C'nin varoluşsal sorgulamaları ve toplumla olan çatışması, birçok okur için sadece kafa karıştırıcı bir bunalım yaratıyor. Kadınlarla olan ilişkileri ve ahlaki duruşu ise sıkça rahatsız edici ve tartışmalı noktalar barındırıyor. Evet, romanın psikolojik derinliği dikkat çekici olabilir ama karakterin doyumsuz arayışları ve etik sınırları zorlayan tavırları, bazı okurlar için sadece zaman kaybı.